Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere menekşe büyütmenin dört önemli püf noktasından bahsedeceğim ve özellikle menekşe yapraktan nasıl çoğaltılır bunu da videonun en sonunda sizlere sonuçlarıyla göstereceğim. Özellikle menekşelerinizin bu şekilde bol bol çiçeklenebilmesi için bu üç yönteme mutlaka dikkat etmeniz gerekiyor. Ee, sizlere şimdi menekşe bakımında ilk yapmanız gereken birinci yöntemden bahsedeceğim. Birinci yöntem, menekşeleriniz çiçekleri solduktan sonra yapmanız gereken ilk yöntem. Bu tarz bütün çiçekleri solan ve yaprakları çürümeye başlayan, sararmaya başlayan menekşelerinize ilk yapmanız gereken birinci e, püf nokta budama yapmak. İlk olarak solan çiçekleri saplarıyla beraber hepsini tek tek kesiyoruz. Bu işlem özellikle menekşenin yeni çiçek çıkarmasını kolaylaştırmak için. Çünkü sürekli üzerinde kuru çiçeklerle duran bir menekşe çiçek çıkarımını daha da zorlaştırır. Bu yüzden mutlaka solar solmaz menekşelerinizin solan çiçeklerinizi kesin mutlaka. Bakın bunlar solan çiçekleri ve bunları tek tek kestim. Ve bundan sonra yapraklarına bakmanız gerekiyor. Yapraklarda da bakın bu şekilde çürüyen ya da çürümese bile sararmaya başlayan ve özellikle eski olan, yaşlı olan yaprakları budamanızı tavsiye ederim. Çünkü eğer kesmezsek çok yaşlı yapraklar olursa bu gücünü daha çok yapraklara verir ve çiçek çıkarımını zorlaştırır. Menekşelerin yapraklarının canlı olabilmesi ve bol bol çiçek dalı çıkarabilmesi için ikinci önemli püf nokta için ihtiyacımız olan havuç, özellikle içerisinde bulundurduğu güçlü antioksidan, potasyum ve C vitaminleri sayesinde bitkinin hızlı bir şekilde büyümesine ve bitkinin canlanmasına yardımcı olur. Havuç içerisinde bulundurduğu vitamin ve mineraller sayesinde oldukça önemli bir besin kaynağıdır. Bu yüzden özellikle menekşelerin çiçek çıkarımını da destekleyecektir. Bitkilerde havuç nasıl kullanılır? Birinci adım olarak küçük dilimlere ayırıyoruz.
Küçük dilimlere doğradığım havucu robotun içerisine koyup püre haline getireceğim. Evet, üzerine iki yüz mililitre su koyuyorum ve daha sonra robottan geçireceğim. Robottan geçirdiğim havuçlu suyun özellikle posasından ayırmamız gerekiyor. Çünkü posa ile birlikte koyarsak orkide köklerine yapışacaktır. Bunu engelliyoruz. Toplamda bakın iki yüz mililitre havuç suyu koydum ve posasını ayırıyorum. Atmayacağım. Bunu da göstereceğim size nasıl kullanacağımı. Evet, üzerine iki yüz mililitre su koyuyorum. Evet, almış olduğum posayı da boş bir şişenin içerisine bu şekilde koyup üzerine çeşmede su koyacağım. Ve bunu bir gece bekletip yine orkidelerinize ya da evdeki bütün çiçeklerinize sıvı bitki besini olarak verebilirsiniz. Posayı da ziyan etmemiş olacağız. Hemen diğer hazırladığım tarifi, e, çiçeklerimde kullanacağım. Hazırlamış olduğumuz bu karışımı sadece çiçeksiz menekşelerde ya da diğer bitkilerinizde değil, çiçekli bitkilerinizde de vitamin takviyesi için kullanabilirsiniz. Özellikle yaprakların canlanmasına ve daha sağlıklı durmasına yardımcı olur. Dikkat etmeniz gereken diğer önemli püf nokta, menekşelere su verirken mutlaka kenarlardan su vermeniz gerekiyor. Yani gövde içerisine kesinlikle su girmemesi gerekiyor. Yoksa gövdede çürümeler başlar ve kök çürümesine sebep olur. Bu çok sık rastladığımız bir olay. Bunlara sebep olmamak için ben menekşeleri genelde alttan suluyorum. Yani ikinci saksının içerisine eğer vitamin vereceksem ikinci saksının içerisine bu şekilde koyuyorum. Menekşe suyu çekeceği kadar su koymanız gerekiyor. Ve bu suyun içerisinde bir gün boyunca bekletiyorum. Menekşe toprağa bütün suyu çekmiş oluyor bir gün sonrasına. Ve bu şekilde kullanıyorum. Sizlerle gelişimleri de paylaşacağım tekrardan.
Menekşelerimin son hali bol bol çiçekli. Bunun için üçüncü metottan da bahsetmek istiyorum. Bu çok önemli bir nokta. Bol ışık alması. Bunu her videomda genelde bahsediyorum. Fakat gerçekten bol ışık alan, yeterli ışık alan çiçekler her zaman daha çok çiçeklenir, daha hızlı büyür. Bu yüzden bu aşamada menekşelerinizi pencereye yakın ama direkt güneş almayan, yapraklarını yakmayacak şekilde olan aydınlık bir yere koymanızı mutlaka tavsiye ederim. Ve son önemli dördüncü püf noktamız menekşe nasıl çoğaltılır? Menekşe yapraktan çoğaltmanın püf noktalarını ve tüm detaylarını şimdi sizlerle paylaşacağım. Bunun için elinizde sağlıklı yaprakları olan bir menekşe gerekli. Menekşe yapraklarının sağlıklı olması gerekiyor, özellikle çoğaltacağınız yaprağın ve yeni ve çok eski yaşlı yapraklar olmaması gerekiyor. Bu yüzden ortadan menekşe yapraklarını kesin. Ve buraya kadar videomu izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer bana destek olmak için abone olabilirsiniz. Özellikle menekşeleri yapraklarını keserken farklı menekşe yapraklarını keserek istediğiniz menekşeyi çoğaltabilirsiniz. Menekşeleri ekmeden önce kestiğimiz yaprakların sapları çok uzun, daha hızlı köklenmesi için bakın bu şekilde kesiyorum. Bütün yaprakları uçtan keserek köklenmesini hızlandıracağız. Bu şekilde sadece yaprakların sap kısımlarını toprağın içerisine koyuyoruz. Toprağınızın da torflu, suyu geçirebilen bir toprak olması önemli. Diğer bütün yaprakları da aynı şekilde ekeceğim.
Son olarak su sıkıyorum. Toprak kurudukça su sıkabilirsiniz ve bol ışık alan bir yere koyup nasıl çoğaldığını da sizlere göstereceğim. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer bana destek olmak için abone olabilirsiniz. Bol bol yorumlar yapıp yorumlar kısmında da sorularınız varsa sorabilirsiniz. Evet, gördüğünüz üzere aylar sonra menekşeleri yapraktan çoğalttık. Bu şekilde bol bol yeni yapraklar çıkardılar. Bir yapraktan bir menekşe çoğaltmak mümkündür. Köklendikçe yeni yapraklar çıkarırlar. Ve daha sonra gördüğünüz üzere bu şekilde bol bol menekşe elde edebilirsiniz. Bu da yine köklendirdiğim bir menekşem. Küçücük olduğu halde çiçekler çıkarmaya başladı. Bu da sizlerle beraber ektiğim menekşe yaprakları. Bu şekilde küçük küçük yapraklar çıkarıyor. Menekşe yapraklarını bu şekilde köklendikten sonra isterseniz küçük saksıları alıp büyütebilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.